Bazılarını kendim çevirdim.
Pelin, şu an kayıttayız.
Ha,
Bunu Muhammed'e göndereceğim. Şimdi iş veriyorum. İş şu arkadaşlar. Bunun sabaha yetişmesi lazım. Şimdi şu bina var ya, gördüğünüz bina.
Evet.
Bu bina yok. Hı, tamam. Buranın arsası var. Buranın inşaatına başlanacak. Muhammed, iyi dinle. Bu görselleri kullanarak, bu görsellerin hepsini kullanarak, tamam mı? Bir tane afiş hazırlayacağız. Afiş. Şöyle. Bakın gösteriyorum. Muhammed, iyi dinle. İnşaat proje afişi. Şunun gibi arkadaşlar. Görebiliyor musun Pelin ekranı?
Hmm. Ama ben böyle afiş hazırlamayı bilmiyorum. Hiç yapmadım.
He?
Hiç bu tarz afiş hazırlamamıştım.
Tamam. Muhammed'le birlikte hazırlayın. Muhammed bunu bir saatte hazırlayabilir. Böyle bir inşaatın görsellerini koyacaksınız. Buraya Şentürk danışmanlık logosu olacak. Açıklama olarak da toplam 9 daire, toplam 9 daire, toplam 9 daire. E, iletişim işte WhatsApp, Facebook, Instagram, bir de altına cep telefonu numarası. Bitti bu kadar. Bunu benim sabah matbaaya vermem lazım. Bayağı büyük olacak ama bunu asacağız oraya. Tamam mı arkadaşlar?
Hmm, okey.
Sabaha yetişmesi lazım bunun. Ben şimdi yayını durduruyorum. Pelin, sen Muhammed'e, şimdi ben bunun linki paylaşımını da atacağım, linkini atacağım. Muhammed
Bana atın, ben Muhammed'le konuşacağım.
Tamam, hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler.